Ne diyordum? Ee, video yarıda kaldı. Yerim kalmamıştı. Eski videolardan sildim. Her neyse. Ee, çocuk doğurabilmek meziyet değil, katılıyorum. İnsanlara sürekli küfür ediyor olman alt kültürünü her anlamda düşük seviyeni gösteriyor. Muhtemelen. Acıyarak takip ediyoruz. Az önce takip etmiyorum, iki dakika sabredememiştim demiştin. Herkes evlenmiş, ben kalmışım. Darısı başına canım. Dünyaya çocuk getiren tek kadın, herkes onu ve annelerini kıskanıyor demişti orası. <laughs> Yani hiç ama hiç böyle bir şey söylemedim bir kere bile ama neyse. Bilgeni gördükçe iyi ki lohu, lohusayken kanalım falan yokmuş deyip yatıp kalkıp şükrediyorum. Çünkü o iki yıl, iki yıl yok, ben de hatırlamak da istemem şahsen. Ee, çeken bilir. Çocuk yapsam mı diye düşünenlere ibretlik hikaye. Lohusa, kaf- lohusa kafası aynen böyle bir şey. Yasıms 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 derken küt diye bayılazlan Bilgen, haberin ola. Yasıms o kadar itici mi ya? Kayınvalidem söylüyor valla, ondan dilime dolandı. Bunu da Mavi Hoca söylemiş. Sözlükte devam. Bu arada lohusa kafası cidden cidden pis bir şey. Ee, bir takipçim bana bir gün bir mesaj attı Instagram'dan. Dedi ki e, sen böyle <clears throat> lohusa olduğum ilk zamanlar sürekli ağlıyordum. Muhtemelen hala lohusayım da. <laughs> Haklısınız o konuda. İlk çok kötü hissettiğim zaman, yani ilk doğumdan sonraki üç hafta berbattı benim için. Yani şu anki halimin kötü olduğunu düşünüyorsanız o zamanları görmeniz lazımdı. Korkunçtu. Çok zor zamanlardı. Bir de onun üstüne çok kötü ailecek bir olay yaşadık. Çok çok zor zamanlar benim için. Böyle evde çıldırıp saçım başımı yolduğum oldu yani. Her neyse. Ee, ve size de ya, ağlamak ve lütfen üstüme gelmeyin diye yalvarmak suretiyle ki tabii ki hiçbir işe yaramadı. Ee, yansıtmıştım bunu. <sighs> Ne diyecektim, kafam karıştı gene. Kafam gene cidden kafam dağınık. Ee, saat de bir on geçiyor, ne olabilir mi? Heh, böyle ağlayıp zırlayıp video çekiyordum ya. Bir takipçim bana mesaj attı, dedi ki Instagram'da. Sen böyle o videolarda ağlarken ben de o dönem hamileydim. Üf, bu da ne ağlıyor, bayıyor gibi düşünüyordum. Ee, şu an doğurdum ve yaşadıklarını birebir yaşıyorum. Bilgen, ölüyorum. Lütfen bana bunun geçeceğini söyle tarzı temalı bir mesaj yazmıştı. Ben de kendisine bunun geçeceğini söylemiştim. Ümit ediyorum geçmiştir. Hala takip ediyorum bilmiyorum. Ama ümit ediyorum geçmiştir. Kendisini daha iyi hissediyordur. Bahaneyle onu söylemek istedim. Lohusa kafası pis bir şey. Ama sözlükte devamlı karşıma çıkınca kimmiş diye bunu, bunu yazan Miss Dalloway. Sözlükte devamlı karşıma çıkınca kimmiş diye Instagram ve YouTube hesaplarına baktım. Bu kadar seveni olan bir YouTuber görmemiştim. Sağ olsunlar. Sevilmesinin nedeni hakkında bir fikrim var ama belirtmek istemiyorum. Saygısızlık etmek istemem.
Birkaç videosundan sonra aklıma şunlar geldi. Kendini public figure olarak ortaya koyup video çekiyorsun ve devamlı milletin yorumlarına çemkiriyorsun. Çocuğuna laf etmelerini istemiyorsan onu bu ortamlara koymak zorunda değilsin. Madem insanlardan hoşlanmıyorsun, neden kendine bunu yapıyorsun? Kapa hesabını, sevdiğin takipçilerin falan varsa özelden D M'ler, mesajlaş. Ha para geliyor tabii. Bu işi para için yaptığında açık açık söylüyor. Kocamla konuştum, ek gelirim var ama kapatabilirsin dedi diyor. E kapa. Son olarak kim neyi kıskansın yahu? Şaka mı bu? Ahahaha. O sonundaki gülücüğün <laughs> burada gülmediğini biliyoruz sevgili Dalloway. Ee, yani D M'den vesaire mesajlaşamayacağım kadar çok sevenim var. Şükürler olsun. E, hepsine yetişmem mümkün değil. İkincisi, YouTube benim için, e, ek iş şu an, evet. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben iki bin ne zaman başladım? iki bin on birden beri YouTube'dayım ve şurada son iki senedir hadi para kazanıyorum diyelim. Bundan önce de benim çekilmiş, belki yani son iki seneden önce çekilmiş altı yüz yedi yüz videom var. Yani bir şekilde siz ister inanın ister inanmayın, ister kabul edin ister etmeyin, bir gönül bağım var. Ve bu bağı, e, devam ettirmeye çalışıyorum. Düşe kalka, arada tökezliyorum her insan gibi. Yani mesela şeylerle işte atıyorum işte Sevi Bebi hiç böyle yapmadı, ona neler yazılıyor. Duygu Özaslan hiç böyle yapmadı, ona neler yazılıyor falan diyorsunuz. Sonra da bana işte para için falan diyorsunuz ya, bu insanların kazandığı parayla benim kazandığım parayı kıyaslayamazsınız bile. Yani, e, arada çok büyük bir fark var ve para bu anlamda çok büyük itici bir faktör. Sizin gözünüzde ben para göz vesaire bir insan olabilirim, bu konuyu dillendiriyorum diye. Ama başka insanların bu konuyu dillendirmemesi bu işi para için yaptıkları gerçeğini değiştirmiyor. Burada Duygu para için yapıyor, Sevi pa-, para için yapıyor, kim ne için yapıyor yani bilemem ve onları da bu şekilde, e, bok atmak değil amacım. Siz kendi benim hakkımda yazdığınız örneklerinize o isimleri kullandığınız için o ins-, isimler üzerinden örnek veriyorum. E, ama ister inanın ister inanmayın, YouTube yapmamın tek sebebi para değil. YouTube yapmamın sebeplerinden bir tanesi para. Devam etmemin, tüm olumsuzluklara rağmen devam etmemin güçlü sebeplerinden bir tanesi para. Evet. E, bana ek gelir olması dediğim gibi çocuğumla oturup daha fazla zaman geçirebilmek açısından önemli benim için. Evet. Ama en büyük sebebi bu değil. İster inanırsınız ister inanmazsınız ama bu değil. Daha önce bunu defalarca kez anlattım. Hatta bugün, e, yok bugün müydü? Dün yanda kendi videom çıktı. Soru cevap babamla ilgili falan filan gibi bir soru cevap videosu yapmışım. Bana işte, işte, e, Amerika'da arkadaşın yok mu İbo'dan başka falan denildiğinde ben de şey demişim. Benim burada arkadaş ihti-, o zaman demek ki Melis burada yaşamıyormuş çünkü burada hiç kız arkadaşım yok diyorum videoda. <clears throat> Demişim ki, eee, benim kız arkadaşa burada ihtiyacım yok çünkü sizler varsınız. Gittiğimde bir alışveriş yaptığımda gösterip konuşabildiğim sizler varsınız diye. Bu değişmedi. Yani ister, hani hep söylüyorum, bu benim söylememle inanacağınız bir şey değil. O Dilediğinizi düşünmekte özgürsünüz ama benim için hala bu böyle. Ee, evet şekli değişti. Artık hani çok fazla gidip alışveriş yapmıyorum ya da işte kozmetik muhabbetinden daha fazlaya döndü olay. Ama e, WhatsApp'ta, Instagram'da e, ya da YouTube'da o yaptığımız muhabbetler, düşün, şöyle düşün bak, Ayda geldi benim evimde kaldı. Biz Ayda ile YouTube'dan tanıştık. Bir takipçimdi Ayda benim için ve şu an benim için bir takipçiden çok da öte. Kız muhtemelen videolarımın hepsini bile izlemiyor artık. Her gün WhatsApp'ta on saat konuşuyoruz diye. Emrah ona keza, kalktım gittim adamın evinde kaldım. Yani <clears throat> eşimle. Ee, bu çok başka bir şey. Yani sizin o anlam veremediğiniz, e, çok sev- bu kadar seveni olan bir YouTuber görmemiştim diyorsunuz ya. Benim belki de hatalarımdan bir tanesi, ben çok, yani gerçekten çok şanslıyım kendimi. Çok seviliyorum. Bunu biliyorum. Şöyle söyleyeyim. Çok da sevilmiyorum. Sizler gibi beni sevmeyen bir sürü insan var ya da eskiden seven ve artık sevmeyen bir sürü insan var ama beni seven insanlar çok seviyor. Yani böyle yoğun bir sevgiyle seven bir kitle var ve çok şanslıyım. Gerçekten çok şanslıyım. İşte bu kıskanılıyorum muhabbeti olduğunda benim kastettiğim buydu. Yoksa ben kendim söylüyorum ya, ben söylediğimde siz bana kızıyorsunuz. Yani siz değil de seven kitle bana kızıyor. Öyle deme vesaire diye. Ben hep kendim söylüyorum. Benim neyimi kıskanacaksınız diye. Siz kendiniz diyorsunuz adam gibi bir işim yok. Güzel bir kadın değilim. Kiloluyum, obezim vesaire vesaire. Yani ben kendim hep söylüyorum. Evimin hali belli. Kıskanılacak bir şeyim yok. Evet. Ee, ama bu sevgi olayının kıskanılması, daha doğrusu kıskanılmak mı doğru sözcük? Anla, an, an, yani siz sevmediğiniz için <clears throat> ve izlerken üf, bunun neyini izliyorlar dediğiniz için altta yazan musluk sesini bile seviyorum sesi size anlamsız geliyordur. Ama ben bunu yazan, benim musluğun sesini bile seven insanların sizin sandığınız gibi yalakalık derdinde olduğunu düşünmüyorum. Yani e, eğer onların derdi yalakalıksa sizinki de düşmanlık o zaman. Yani adil olmak gerekirse iki tarafta bir şeyin uç, çok uç olduğunu düşünüyorsanız sevginin, bu kadar böyle yüzlerce bir insan hakkında gidip çoluğuna çocuğuna varana kadar laf atmak da düşmanlık o zaman yani. Devam. Ee, yine söylüyorum, hesabımı kapatmayı düşünmüyorum. Üzgünüm. Yarattığı hayal kırıklığı için üzgünüm. Devam. <clears throat> Çok uzun oldu değil mi? Ben çok eskiden beri izler takip ederdim. Muhabbeti güzel gelirdi. İzlerdim, severdim. Dur bir dakika, kim söylemiş bunu? Tıvır tıvır. Tivir tivir. Hmm, ama bir zaman sonra kendisi konuşması yüz tane yorumdan birkaç tanesi kötü gelince etrafa bütün negatif enerjisiyle birlikte hakaretlerin savurması beni gerçekten rahatsız etmeye başladı. Birincisi, söylediklerin hepsinde haklısın. Çok negatif olabiliyorum ve e, modumu çok düşürüyor. Ben hep kendim de diyorum yani Bana yüz tane çok iyi yorum geliyorsa üç tane kötü geliyor ve o üç tane benim modumu düşürüyor. Bununla ilgili hatta bir takipçim bana bir şey yazmıştı. Ee, hani sen kendi çok kendin çok kendi kendinin üstüne gidiyorsun bu konuda. Aslında yaptığın çok normal. Hatta bir psikolog muydu, psikoloji doktorası mı yapıyordu? Yazarsa sevinirim. Ee, aramızda böyle bir diyalog geçmişti. İnsanlar hep o e, hani gelen doksan yedi iyi yoruma bakmaz da üç kötü yoruma bakar ve aslında yaptığın çok anormal bir şey değil tarzı bir şey yazmıştı. Ee, <clears throat> yani şöyle düşünün, sizin hakkınızda e, bir yerlerde yüzlerce olumsuz şey yazılsa siz ne yapardınız? Yani ve ben zaten işte bak diyorum ya, gene benim için itici güç bu noktada, hani o an o üç tane yoruma bozuluyorum, kızıyorum, söyleyeceğimi söylüyorum. Üf, tamam yeter artık, dayanamıyorum, çekemiyorum diyorum. Ama sonra o doksan yedi tane o sinirim geçince biraz daha sakin sakin düşününce o kalan doksan yedi yorum işte devam etmeme sebep veren. Siz her ne kadar bunun sebebinin sadece para olduğunu düşünüyorsanız da para da bu etkenlerden bir tanesi, inkar etmiyorum ama sadece para değil sebep, hayır. <clears throat> Ya daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Ne yazık ki sebebin sadece para olmasına yetecek kadar bir para kazanmıyorum. Bir gün öyle çok büyük paralar kazanırsam işte o zaman muhtemelen hiç umursamazdım ama inanın kazandığım üç kuruş e, bunları çekmeme değecek bir para değil gerçekten. Ama evet, e, negatif enerji olayına katılıyorum. Hmm. Birkaç tane klavye başında oturan ruh hastasının istediklerini ellerine verdi ve birçok yönden değişti Bilgen. İşte o birkaç tane değil canım ciğerim ya. Tahmin ettiğimden çok daha fazla bir rakam. Sadece sözlüğe bakarsak bile ruh hastasını kendisi söylüyor. Yok, ben de bolca söyledim. <clears throat> Aylardır videolarını izlemiyorum. Zaten takipten daha önce de çıkmıştım. Ama bugün karşıma yaptığı canlı yayın videosu çıktı. Hadi bir bakayım dedim. Atlaya atlaya izledim. En sonunda bu kulaklar onlar benim çocuğumun bokuna bile layık değiller. Benim kıçımı yiyin siz kudurun diye birbirine benzeyen cümleler duydu. Ve gerçekten hayretler içinde kaldım. Bu arada o sözlerimin arkasındayım. Hiç pişman değilim. Ee, daha önce de söylemiştim. Bu sözler şu an bu yorumları yazanlara değil. Bu sözler gelip de işte gene söylüyorum, videonun başında illa bana bu küfürlü kelimeyi söyleyeceksiniz. Yok işte orospu Bilgen bilmem ne Bilgen diye hesaplar açan gelip bana orada hakaret. Siz o canlı yayında benim söylediklerimi okudunuz ya da duydunuz. Karşı taraftan bana neler söylendiğini de duydunuz mu? Orada bana hakaretler edilirken benim de onlara verdiğim cevaptı. Tavrım farklı olabilir miydi? Evet. Bir başka YouTuber daha cool davranır mıydı? Evet. Daha hanım davranılabilir miydi? Evet. Ama ben buyum. Ne yapayım? Değil, buyum yani. Siz kendiniz söylüyorsunuz. Kendiniz söylüyorsunuz. Altyapısızsın, vizyonsuzsun vesaire diye. Ben hiç aksini inkar etmiyorum. Çok elitim, çok em, görgülüyüm, görmüş geçirmişim, harika, çok kültürlüyüm falan demiyorum. Her ne diyorsanız doğrudur. O sizin düşünceniz. Ve yani ben aksi için burada em, kıçımı yırtmayacağım açıkçası. Muhtemelen gene bana yakışır bir cevap verdim.
Falan filan. Negatiflik üzerine yaptığın doktora da, doktoranda başarılar. Çok teşekkür ederim. Tıvır tıvır. Devam ediyoruz. Ben bu kadını izlemiyorum. Burada sık sık gündem oluyor. Arada açıp bakıyorum. Fakat bugüne kadar izleyebildiğim bir tek videosu yok demiş. Pink Dore ya da Pink Door. Bazı evlere gidersiniz. Etraf dağınık ve havasızdır. Nefes alamazsınız ama onların pencere açmak aklına bile gelmez. İçiniz sıkılır, huzursuzluk hissedersiniz. Bu kadının evi ve enerjisi de bu şekilde. İzlerken ruhum sıkıldı falan filan. İzlemiyormuş zaten. İzlemediği bir insanın hakkında girip yazma ihtiyacı duymuş. Anlıyoruz. Aman aman aman. Ha, Make a Wish demiş ki e, konuştuklarını ve yazdıklarını görünce hayretler içinde kalmama sebep olan YouTuber. Kim neyi kıskanıyor, kim neye kuduruyor, kim neyi çekemiyor. Bu öfkeler, kötü sözler kimlere? Demin söyledim kimlere olduğunu. Ciddi anlamda garipsiyorum. Biraz zaman geçtikten sonra eminim kendi de yazdıklarını okusa ve söylediklerini dinlese kendi de garipser. Belki şu an sözlerimin arkasındayım. üç beş ay sonra durum ne olur bilemiyorum. Muhtemelen e, takipte kalırsın ve görürsün o zaman. <coughs> Ay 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 ay. Ha bu şey. Bana mesaj atan mı? Evet, acımasız acuze sanırım bana e, eskiden WhatsApp'tan konuşurduk falan filan diyen kişi galiba. Dur. Şöyle hızlı hızlı bir okuyayım. Yan, yanılıyor olabilirim. <clears throat> Bilgen insanları parça parça yapıyor bu egosu yüzünden demiş. Ben egolu olduğumu düşünmüyorum ama e, kimse benim yoğurdum kara demez. Doğru bir tabir mi? Yoğurdum kara. Kimse ben kötüyüm demez. Belki de egoluyumdur, bilmiyorum. Hmm. <clears throat> Benim yalnız... Ay bir dakika dur. Bir yandan e, mouse şey yapmaya çalışıyorum da. Ha evet tamam, bu bana gelip e, WhatsApp'ta da yazmıştı. WhatsApp'ta çok güzel bir dille konuşmuştuk kendisiyle. Burada tabii o hızını alamayıp e, şeyde sözlükte de yazma ihtiyacı duymuş. Umarım almışsındır, almışsındır şu kelalarını canım ciğerim. Bu aralar fazla vakit geçiremiyorum YouTube'da ama dün akşam Instagram'da Bilge'nin o paylaşımını gördüm ve yine bir olay mı oldu dedim. Bunu Lavanta yazmış. Fotoğrafın altındaki yorumlara baktım. Daha yeni koymuştu fotoğrafta kızına küfreden bir yorum vardı. Sonra ne oldu bilmiyorum. Sildi mi kaldı mı? Videoların sıkıcı oldu dersin. Videoların konusu artık ilginizi çekmiyor dersin. Tamam da kadının bebeğine küfür etmek nedir? Küfür nedir Lavantacığım? Ölsün mü denilmedi, gebersin mi denilmedi, Amerikan pici mi denilmedi, götü boklu mu denilmedi. Bunları söyleyenlere ben hep söylüyorum, benim kıçımı yesinler dediğim insanlar da bunlar. Ee, çocuğun ölsün gebersin diyen kitle. Ee, hani benim delirdiğimi ya da çok egolu olduğumu ya da çok kaba olduğumu düşünüyorsunuz ya. Her, her zaman madalyonun iki yüzü vardır. Hep söylüyorum, sütten çıkmış ak kaşık değilim. Benim tavrım sert oluyor evet. Ama nasıl delirdim videosunu hatırlıyor musunuz? Delirdim bir yerde artık yani. E, Siz, burada sizin Anatolia hakkında ya da Charlie hakkında söylediğiniz hiçbir şey benim onlara olan hislerimi değiştirmeyecek. Yani renginiz mora dönene kadar yazabilirsiniz. Bu hiçbir şey değiştirmez benim için. Ama düşünsene bak bana diyorsun, beni şeyle suçluyorsunuz. Ben e, çocuğu olmayan insanlara karşı benim çocuğum var senin yok havası yapmışım ki yani yapmayın Allah aşkına. Bir insandan nefret ederken bile adil olun bence. Deneyin en azından. Her neyse. Ee, benim bunu söyle- söyleyip korkunç bir insan olduğumu düşünüyorsunuz. Karşıdaki çok tatlı, çok sevimli insanlar benim çocuğum ölsün istiyor. Yani beddualar ediyorlar. E yani ben bu insana kıçımı da yediririm, bokumu da yediririm. Anatolia'nın boklu bezini de yediririm. Kusura bakmayın. Arkasındayım, üzgünüm. <clears throat> Evet. Lavanta, teşekkür ederim. Gerçekten sevgiyle nefret arasında incecik bir çizgi varmış. Bunu Bilgen sayesinde öğrendim. Neyse ki hayatıma bir şey katmadığı için bir şey de kaybetmedim. Yalnızca kendime biraz kızdım çünkü yüklediği bla bla bla. Bu şey. Ee, kendisinin iyiliği için konuşanları egosu yüzünden parça parça yapıyor. Size bir şey söyleyeyim mi? Konuşmak var, konuşmak var. Benden şeyi çok istiyorsunuz. Her sözüme dikkat etmemi, ağzımdan çıkan her söze dikkat, her tavrıma dikkat etmemi YouTuber olduğum için. Kendimi ee, bir şekilde milyonların izleyebileceği bir alana e, koyduğum için e, sözüme dikkat etmemi istiyorsunuz. Haklı olabilirsiniz, haksız olabilirsiniz. Bu tartışılır. Ama o güzel dil, yani şöyle bir şey var. Bugüne kadar bana gerçekten güzel bir dille yazılmış hiçbir şeye ne küfür ettim ne hakaret ettim. Bana alttan alttan böyle laf soka soka ince ince yazan insanlara tepki vermiş olabilir. Mesela bir, bir kişi yazmış, şimdi muhtemelen zaman yetmeyecek çünkü bu video zaten çok korkunç uzun oldu. Ee, şey demiş, beni çocuğum Anatolia ile ilgili bu caps bilmem ne mevzusunda uyarmış. Ben de ona cevap vermeyeyim. Vermeyip bir sonrakine mi cevap vermişim, neyse. Valla yani bazen hakkım derken bokum, bokum denebiliyor. Hani bu arkadaş o şekilde söylememiştir. Belki ben kendisine karşı hata etmiş olabilirim. Ee, olayı çok net hatırlamıyorum. Onu yazdığında biraz böyle kafamda canlandı olay ama açıkçası o gün içinde o kadar çok yorum okuyorum ki artık beynimden taşıyor. Her neyse o olayı çok hatırlamıyorum. Dediği gibidir. O iyi niyetle, zaten onun iyi niyetinden şüphe etmiyorum. O ayrı da. Ee, ben kendisine değil de başkasına cevap vererek ayıp etmişimdir falan filan. O mevzu ayrı. Ama onun dışında Ee, bana böyle gelip de çok güzel, muhteşem bir dille bir şeyler yazıyorsunuz. Bu da, bunu da yalakalık olarak Bilgen sana tapıyorum falan filan. Benim sizden böyle bir beklentim yok. Ama genelde böyle bir alttan alttan giydirme oluyor ve ben bu olaydan çok hoşlanmıyorum. O zaman biraz böyle beğenmiyorsan izlemeye getirebiliyorum. Ama onun dışında ben Bilgen'e çok güzel bir dille bir şey söyledim. Bilgen benim anama küfretti diye bir şey yok.
No, bu yok. Her neyse. <clears throat> Aa, bu arada tam bu kişiymiş hatta bahsettiğim insan. Kimmiş o? Dimi ama. Nickli kişi. Sonradan bir tane daha yazmış. Bilge'nin kırılabileceği bazı kısımları sildim demiş. Düşünceli arkadaş, teşekkür ediyorum. Tesadüfen videolar merak ettim. Bu arada ismini arattım. Diğerleri inanılmaz sıkıcı. Dünya üzerinde yaşayan tek bebeş, bebekmiş gibi kızını yirmi dakika izletilmesine hiçbir anlam veremedim. Takibi bıraktım demiş. Vahşi. Aa, vahşi. <laughs> Ya yani <laughs> ben zaten defalarca kez size, size değil yani izleyen, hala izlemeye devam edenlere sordum. Benim neyimi izliyorsunuz diye. Defalarca kez bunun konusu oldu. Hayatım çok sıkıcı. Hep aynı şeyleri çekiyorum. Birkaç günde bir video yüklememi ister misiniz size diye sorduğumda genelde aldığım cevap hep hayır. Biz zaten Anatolia için izliyoruz. Ee, video çekmeye devam et. Sadece arkada ses olsun diye izliyoruz. Bulaşık yıkamanı bile seviyoruz vesaire tarzı şeyler. Bunu sizin sevmiyor olmanız başkaları da sevmeyecek demek değil arkadaşlar. Yani sen sevmeyebilirsin, ilgini çekmiyordur, izlemezsin. Buna sonsuz saygım var. Ne yapabilirim, zorlayamam ki. Siz nasıl ki benim hayatımda bazı şeylerin değiştiği, benim değiştiğim, rutinimin değiştiği gerçeğini kabul etmek zorundaysanız ben de isteyen izleme, isteyeceği, izle, isteyen izleyeceği, istemeyen izlemeyeceği gerçeğini değiştiremem. Yani bir, sizin beni takip etmeniz için zorlayamam ama e, hala takip etmeyi tercih eden çoğunluk diyeyim. E, çoğunluğun ne istediği benim için önemli. Hala takip etmeyi. Bu demek değil ki mesela eskiden beri takip eden, çok severek takip eden, artık sevmeyen insanların sözleri benim için tamamen önemsiz diyemem. Zaten öyle olsaydı şu an bu videoyu bu videoyu çekiyor olmazdım. Tabii ki söylediklerinizin bir önemi var. Yani her ne kadar öf tamam izlemiyorsan izleme diyorsam da şurada kalıyor. Tabii ki kalıyor. Kaldığını biliyorsunuz. Kalacağını biliyorsunuz. Ama siz diyorsunuz ya doksan yedi tane iyi yorumu umursamıyor. üç tane kötü yoruma cevap veriyor. Bu da bunun gibi bir şey. Hala devam etmemi, e, yaptığım şeyi, içimden gelerek yaptığım şeyi yapmaya devam etmemi, eğer içimden gelen çocuğumu göstermekse çocuğumu göstermek, yerleri silmeyi göstermekse yerleri göstermek, gıdığımı şu açıdan çekip dört saat boş boş konuşmaksa bunu yapmak, e, yani içimden gelen buysa bunu yapmamı destekleyen ve her koşulda izleyeceğini söyleyen insanlar var. E şimdi ben buradan böyle bir sevgi ve iyi niyet, yani açıkçası iyi niyet olduğunu düşünüyorum. Ne çıkarları olacak bana Allah aşkına? <clears throat> Sizin ne çıkarınız vardı ki izlediniz? Yani şimdi siz beni sevmezken, iz-, izlemezken siz, e, ne derler, nötrsünüz de ya da e, mantıklı kararlar veriyorsunuz da severek izleyenler mi yalaka hep yani? Hani yine söylüyorum, adil olalım yani.
Eğriye eğri doğruya doğru diyebilmek çok önemli. Ben yine söylüyorum. Sütten çıkmış ak kaşık değilim. Bu süreçte içinizden kırdıklarım olabilir. <clears throat> Kırdıklarım varsa özür dilerim. Gerçekten bana karşı çok iyi niyetle yaklaşmış. Alttan alttan laf sokmamış ama benim öyle anladığım ve bir şekilde kırdığım varsa özür dilerim. Ama onun dışında böyle gidip de bana işte hakaret edecek, çocuğuma hakaret edecek, kocama hakaret edecek, ondan sonra benden kibarlık bekleyecek. Üzgünüm, ben o insan değilim. Öyle YouTuber'lar var. Onları takip etmek de sizin tercihiniz. Zaten çıkmışsınız takipten. Neyi tartışıyoruz ki? Hi baby. <laughs> Charlie gelmiş diyor bana. <coughs> Zaten boğazımda şey kalmadı. Neyse. Bunun devamını yapmamı istiyorsanız <laughs> yapabilirim. Ee, yani daha ne diyor onun adı, cevap verilebilecek bir sürü şey var aslında da e, kafa kalmadı bende. Yani kızımı yirmi dakika izletmek, ne izlemiyorsunuz zaten. Yani bu şey olmalı. yirmi dakikadır kızını çekiyor. Haydi artık izlemiyorum. Çıktım hayatından olmalı ama yani herhalde bunu böyle bir ısrarla ısrarla söylemem lazım. Anlaşılabilmesi için. Neyse. Muhtemelen bu videoları çektiğime pişman olacağım. Ama çektim. Ee, <clears throat> yani yine yine diyorum, mal bu ya. Değişeceğini düşünmüyorum. Bazı tavırlarınızı, sözlerinizi anlıyorum. Bazılarını anlamıyorum. Şeyi anlamıyorum. Benden nefret ediyorsunuz belli. Yani benim hayatımda ben de hayatımda negatiflik istemiyorum. Uzaklaşmaya çalışıyorum ama o beni gelip buluyor. Kendimi topluma bir şekilde, topluma mal ettiğim için demeyeyim de YouTube'a bir şekilde açtığım için negatiflik beni buluyor. Siz ise kendiniz gelip negatifliği buluyorsunuz. Yani benim bu kadar negatif, sıkıcı, kötü, izlenmeye değer olduğumu düşünüyorsanız izlemezsiniz. Takipten çıktım ama Instagram'dan girip baktım. Sonra sonra işte şunları şunları düşündüm gelip deyip sözlüklerde paragraf paragraf döşemek, ne bileyim, işiniz mi yok, gücünüz mü yok? Yani ben hayatımda elimden geldiğince negatiflikten uzaklaşmaya çalışıyorum. Genelde sözlükleri vesaire okumama sebebim de bu yani. Biliyorum ki bana negatiflik getirecek. Ee, YouTube'daki negatiflikten uzak duramıyorum çünkü insanların negatifliği geliyor beni buluyor. Hani ben de enerjisi bitik negatif olduğumu düşünüyorsunuz ya. O geliyor beni buluyor ben istemesem de. Siz ise gidiyor, sevmediğiniz bir insan için enerjinizi harcayarak negatifliği kendinize çekiyorsunuz. Beni, benden bu kadar nefret ediyorsanız içinizi açacak size, ne bileyim izlerken fiziki görüntüsüyle ya da sohbetinin doluluğuyla keyif verecek insanları izlemenizi tavsiye edebilirim ancak. Ee, benim haddime değil bu tavsiyeyi yapmak, evet, ama ihtiyaç varmış gibi görünüyor çünkü sayfalarca yazıyorsunuz. <laughs> Yani öyle, yani dediğim gibi istediğinizi yazmakta özgürsünüz. Sizin düşüncelerinize saygı duymak zorundayım.
Yani günün sonunda sizlerin de söylediği gibi o kadar da önemli olmayan sıradan bir insanım. Sevabımla günahımla Bilgentolis bu. Sevenlerle yoluma devam edeceğim. Sevmeyenlere hoşça kalın diyeceğim. Bugüne kadar izleyip de bundan sonra sevmeyenlere sağ olun, bugüne kadar iyi ki izlemişsiniz, iyi ki tanışmışsınız, bir şekilde iyi kötü birbirimizin hayatına dokunmuşuz diyeceğim. Ee, nefret edip de sadece bana nefret kusanlara da ne diyeyim yani, akıl fikir de diyeceğim. Ama bugünlük benden bu kadar. Çok uzun oldu zaten. Boğazım kurudu. Kendinize iyi bakın. Her şeye rağmen kendinize iyi bakın. Öpüyorum yanaklardan. Hoşçakalın.